Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün, bugünkü videomuzun konusu sılajlık mısır. Kastamonu Taşköprü Afşar köyüne gideceğiz nasip olursa. Orada size sılajlık mısır ekimini göstereceğim. Gübre atımını, yer hazırlamasını inşallah. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Haydi videoya. Evet arkadaşlar, videomuza buradan başlayalım. Kastamonu Taşköprü Afşar köyündeyiz şu anda. Sılajlık mısır ekeceğiz. Dün abim burayı hazırladı. Bakın tarlamız böyle bu şekilde. Geçen sene de burası sılajlık mısırımız vardı. Geçmiş ileriki gerideki videolarda görürsünüz bakarsanız. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Bakın sılajlık mısırımızı bugün ekeceğiz. Nasip olursa size e, videosunu çekeceğim. İnşallah bakarsınız, beğenirsiniz. Burası kaç dönümdü abi?
elli dört.
elli dört dönüm arkadaşlar burası. Bakın. Bu tarlamız elli dört dönüm. Bugün günlerden çarşamba arkadaşlar. Videomu nasip olursa yarın yükleyeceğim. Cuma günü de Taşköprü Tavuk Pazarı'ndan video çekeceğim sizlere. Bugün bakın arkamda görmüş olduğunuz arazi elli dört dönüm arkadaşlar. Silajlık mısır ekeceğiz. Abim, oğlum var, Onur. Onunla beraber geldik. Köyden de bir muhtarımızın traktörü gelecek. Mısır ekim aparatı var arkasında. Müpzer diyorlar. Onunla mısırımızı ekeceğiz inşallah. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Bugünkü videomuz köyden olacak. Kastamonu Taşköprü Afşar Köyü arkadaşlar burası. Mısırımızın markası bu arkadaşlar, bakın.
May doksan iki doksan iki.
Heh. Burada da kotu var. Gübremiz de on beş on beş gübre, siyah gübre diyorlar buna.
Taban.
Taban gübresiymiş. Bakın. Siyah on beş on beş gübremiz bu arkadaşlar, bakın. Bu şekilde. Mısırımız da burada.
Bu şekilde arkadaşlar. İlaçlanmış mısır. Silaj miplerimiz geldi arkadaşlar. Bakın. Mısırlar bu şekilde. Gübreleri de buraya koyduk. Silajlık mısırımız ekimi son hız devam ediyor arkadaşlar. Böyle dört sefer gidiyor. Bir ara bırakıyor. Çünkü e, sulama borularımız var. Onları döşeyeceğiz. Sırasıyla tabii size bunları hepsini videosunu çekeceğim arkadaşlar. Tamam. dört, dört diyordum yani dörtten sonra. Bu beşinci. Tarlamızı şöyle bir gezelim dedim arkadaşlar. Bakın burası komşunun tarlası. Şeker pancarı ekmiş. Şöyle videoda görünüyor mu bilmiyorum. Bakın bu şekilde. Sılajlık mısır ekimi devam ediyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde tarlamız. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Bugün günlerden çarşamba arkadaşlar. Yarın akşam yükleyeceğim bu videomu. Cuma günü de Cuma pazarında tavuk videosuyla sizlerle beraber olacağız inşallah. Bu şeftali ağacımız arkadaşlar. Burası vana. Buradan suluyoruz suyumuzu. Boruları takıyoruz. Bu tarafını buradan suluyoruz. Öbür tarafına öbür ana kanal var. Oradan suluyoruz. Burası da Taşköprü'nün, Kastamonu Taşköprü'nün beyaz altını arkadaşlar. Bakın sarımsak.
Bu şekilde bakın bu sarımsak da böyle büyüyecek. Bunun da kazması var. İlacı var. Sonra çıkartması var. Bu da zahmetli bir iş arkadaşlar. Mısırımızın ekimi buralar oldu. Şöyle yeşillik yer var. Oraya doğru gidelim. Bakalım. Burası da yeşilliklerimiz arkadaşlar. Bakın çam ağacımız var orada. Bu söğütleri biz dikmiştik abimle. Bakın koca kocaman olmuş maşallah. Burası yeşil. Su barajdan, kanaldan taşan su buraya aşağı geliyor. Burada böyle kavaklar var orada. Çamlarımız var. Meşe ağacı arkadaşlar. Burası ekildi şu anda. Artık yağmur yağacak. Bitecek. Arkasından ilacını yapacağız. Merdanesini yapacağız. Ben onlarda olamam herhalde. Abim yapar. Çünkü işteyim, ben çalışıyorum. Ama geldikçe video çekeceğim sizler için. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Abone olursunuz. Bugün Afşar Köyü'ndeyiz arkadaşlar. Kastamonu Taşköprü Afşar Köyü. Bakın yeşillik. Burada piknik yapacaksın. Yeşil alan, kavaklarımız var, çamlarımız var. Buraya artık girilmiyor arkadaşlar. Bakın gelmiyor. Yani buralarda durmuyor durmuyor kapanmış. Şu çamın altında orada yer şu aradan görünüyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Böyle oturacak yer yaptı abim. Oraya oturur. Yemeğimizi yerdik. Burada tarlamızda çalışır. Çamın gölgesinde yemeğimizi, çayımızı yerdik ama artık bakın her taraf kapanmış. Su olduktan sonra, o zaman su yoktu.
Burası da komşunun arkadaşlar. Burada ekmiş herhalde. Bakın. Bizimki alt tarafta böyle. Bu tarlamız elli dört dönümmüş arkadaşlar. Demin abim söyledi. Ben elli beş biliyordum. elli dört dönümmüş. Bakın bu şekilde. Arabamız orada. Sılajlık mısır ekimine devam. Burası da kanalımız arkadaşlar. Bakın temizlenecek. Suyumuz verilecek ondan sonra. Burası ana kanal. Bu şekilde. Geçen seneki videolardan, geçen dönemki videolardan hatırlarsanız bakın buraya büyük şemsiye takardık. Bunu almamışız, burada kalmış. Borumuz burada. Mısır ekimine devam. Babam, abim, ben buralara bak kavak dikmiştik arkadaşlar. Bu kavak ikisi. Üçü kavak. Bu söğüt herhalde. Eriğimiz var. Bu şekilde dikmiştik. Ana kanal bizim tarlamızı böldü arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Üst taraftaki buğday da bizim. Şu anda üzerinde gezdiğimiz yol da bizim, artık kamulaştı ama yani bizimdi, bizim tarlamızdı burası. Orada altı dönüm kaldı. Burada elli dört dönüm kaldı. Yani toplamda altmış dönüm arkadaşlar. Tarlamız. Ama yani sevdiğin gitmeyince sevdiğin gelmiyor. Bu vişne mi acaba? Bir şeyler diktik buralara ama. Yani devlet buraları kamulaştırdı. Bizden aldı, parasını ödedi, ücretini. Artık burası devletin. Bakın üstte bir pis su girmesi için bir kanal daha var. Burada. Ara var, ara boşluk var. Burada ana kanal var. Burada yol var. Ve tarla. Bayağı bir yerimiz gitti o zaman. Tabi parasını ödedi, ücretini.
Evet arkadaşlar bakın mısırlarımızı tamamladık. Buranın ayarı ne şimdi Hasan? dokuz ne? dokuz da.
Gübre.
Yani dokuz ne olmuş oluyor? on dokuz kilo. Neye? Dönüm on dokuz. Ha, dekara on dokuz kilo.
Aynen.
He. Mısır.
Mısır on dört nokta dokuz santimde.
Derinlik
Derinlik üç, üç buçuk santim. Sıra arası yetmiş.
yetmiş.
Aynen abi.
Büyük tarlamızı bitirdik arkadaşlar. Burası üç buçuk dönüm, üç dönüm gibi bir yer. Buraya başladık. Böyle bakın. Rüzgar var, sesim geliyor mu bilmiyorum ama böyle. Ablalarımız da aşağıda sarımsak kazıyor, günlükler herhalde. Onları rahatsız etmeyelim diye yukarıdan görüntü alıyorum. Toplamda yetmiş dönüm arkadaşlar. yetmiş dönüm silajlık mısır ekeceğiz nasip olursa. Bunu size e, devamlı videosunu köye geldikçe çekeceğim. Hasat zamanında çekeceğim. Ne vermiş, ne tutmuş onları da paylaşacağım sizinle. Köyümüzün muhtarının oğlu Hasan. Ekimi yapan traktörün sahibi arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Makinemiz gidiyor. Bize tarlamıza şöyle bir bakalım. Videomuzu sonlandıralım burada. Burasıyla toplamda yetmiş dönüm silajlık mısır ektik arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna daha geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Kastamonu Taşköprü Afşar Köyü'nde sılajlık mısır ekimimiz bitti arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.